Ben Mehmet Aydın. Bir Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim. Hedefim oyun platformumuzu kullanan kişilerin şirketimizin reklam bütçesi için ayırdığı paradan faydalanmaları sağlamaktı. Hiçbir zaman kimseyi zarara uğratmak veya dolandırmak şeklinde düşüncem ve girişimim olmadı. Türkiye'nin seksen bir ilinde bayilikler, et, süt, bal ve yumurta tesisleri yatırımları yaptım. Ancak gelinen son süreçte şirketin çok fazla büyümesi, etrafımdaki kötü niyetli insanların haksız kazançlar elde etmesi ve etmeye çalışmalarını şirketin büyüklüğünü, büyüklüğü nedeniyle geç fark ettiğimden sizler gibi ben de mağdur oldum. Mağduriyetleri gidermek adına yurt dışında bulunduğum süre boyunca elimden geleni yaptım. Ancak hakkımda açılan soruşturma, kovuşturma ve yakalama kararları nedeniyle bir netice elde edemedim. Suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi bir kendi hür e, irademle Türk yargısına teslim olacağım. Bu noktada Türk yargısına vereceği karara gerçeği bulacağım.